Arkadaşlar hepinize bugün saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız.
Yanımda Kaan var.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar benim kardeşim de var.
Bir de ben, bir de Yusuf.
Yusuf. Kalk hadi. Say.
Ee, biz aramızda seçişmiştik ilk önceden.
Arkadaşlar say. Yusuf eve oldu. Hadi Yusuf kalk.
Yusuf ebe oldu. Yusuf var.
Yusuf da Fenerbahçeli, biz ikimiz Galatasaraylıyız. Bana da bana da abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Cimbom Galatasaray.
C R yedi Pro. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yüze kadar say. Evet arkadaşlar. Arabanın camına
Küfür yok. Yola çıkmıyor, tamam mı?
ayaklardan görür. Arka taraftan da. Arka taraftan dolanacağım. Kaan geliyor mu bilmiyorum ama ben gidiyorum. Let's git, let's git. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Parkta bir yerlere atlıyor.
Gidiyoruz.
Yusuf buradan geliyormuş ama gelemez. Yol yok. Yusuf'a yol yok. Yusuf yola çıkamıyor.
Onu nasıl kaybedeceğiz? Red git, met git. İşin yoksa çek git.
Merhaba. Arkadaşlar bugün e, yarın Batuhan'la E F C Mobil videosu da atacağız. Ama maç yapamıyoruz. Ben yanlışlıkla yani malca E F C Mobil'e misafir olarak girmişim.
Küfür ettiği için özür dileriz.
Ha? Abi biz saklambaç oynuyoruz Yusuf eve. Tam yola çıkmayız.
Gidiyoruz.
Baştan alsana videoyu.
Yok. Yok.
Arkadaşlar annem de özür dilerim.
Boş. Alan boş. Ebeleyim mi? Ebelemedim şu anda. Ebe.
Sallanıyorum. Aa, bana bu.
Ama baba biz oynamak istiyoruz.
Yeah.
Arkadaşlar bir tur oynayacaktık. Babam izin vermiyor. Güle güle.
Bye. Bye.